Videoma hoş geldiniz. Ben Arda, bugün sizlerle birlikte yeni bir kanalla karşınızdayım. Villance diye bir kanal Skibidi Tuvalet videoları yüklüyormuş. Bakalım nasıl yüklüyor. 50. bölümden başladık. Biraz sesi kısalım. Çok ses geliyor. Aa, örümcek tuvalet. Koş lan, koş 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 koş. Allah, duvar kapalı. Kapalı. Geliyor geliyor. Allah, hayır. Oo. Oldu. Bak bakayım. Aa, TV-Man onun kafasını tutmuş. Teşekkürler TV-Man. Ne oldu? Allah. Ne oluyor? Speakerman Titan'la şeyin savaşını mı göreceğiz? Oo, man, bu ele geçirilmiş galiba. Oğlum sıkma artık ya, Allah Allah. Gel lan buraya. İşim bitti. Oo. Hı. Şeyini çıkardı. Yakala bakayım onu. Gel lan buraya. Ayağından tuttu ve bam diye uf binaya soktu. Bu kadardı. Diğer bölüme geçiyoruz. Bu arada arkadaşlar yanlış söylemiştim. Bu 50. bölüm. Diğer izlediğimiz 49. bölümdü. Ya özür dilerim. Aa, içindeki şeyi çıkardı. Paraziti. Git lan buradan parazit başa. Ne oldu? Kedi gibi dört ayak üstünde durdu. Aa. Aa, bizi gördü. Geliyor lan. Örümcek tuvalet gibi ha. Oo, tam bizim tarafımıza geçti bu. Aa. Gel bakalım. Çok iyi ya. Keşke 50. bölümde böyle olsaydı ama yine de Titan Speakerman'i de kurtardık. Şey bölümde, normal Skibidi tuvalette. Neyse, diğer bölüme geçiyoruz. 51. bölümdeyiz arkadaşlar. 51. bölüm. Bir sürü tuvalet var burada. Her yeri yakıyorlar, yıkıyorlar. Vallahi. İyi, kırmızı gözlü bir... Allah! Ne yaptın? Her yeri yıkıyor abi bu. Ne yapacağız biz? Titan Speakerman mi gelecek bu? Titan Kameraman geri döndü. Normal 50. bölümde normalde geliyordu şey. Ama yine de <laughs> yeter lan. Sen de dedi ve tokmağıyla vurdu ona. Ne oldu? Ağzındakini mi çıkardı? Abi göremiyorum çok da bir şey. Bıçakladım onu, ne yaptı? Yes. Da gitti. Neyse, bir sonraki bölüme geçiyoruz. Tamamdır. Kaçıncı? 52. bölümdeyiz. Daha oho, çok bölümümüz var arkadaşlar. Daha 75. bölümlere kadar gideceğiz yani. Ne oldu? Ne oldu ya?
Tamam. Parazit söken şeyi çıkardılar. Oo, tuvalet var. Onun üzerinde deney mi yapıyor bunlar? Hı. Sen kameraman var. Ha, ona ışın atacak. At bakayım ne olacak? Hayır hayır diyor Skibidi Tuvalet. Uf, çok iyi. Çok iyi. Bölümde burada bitti. Neyse, bir sonraki bölüme geçiyoruz. Dur. Ha, bir sonraki bölüme geçiyoruz. Tamam, buradayız. <gasps> Oldu. Oo. Tuvalet gelmiş. <gasps> Allah, 5 5 6 kafalı tuvalet de geldi. 1 2 3 4 5. Heh, 5 kafalıymış. <gasps> Bu ne lan? Bu nasıl bir boss gibi tuvalet? Allah! Yaktı her tarafı. Oğlum. Bu arada ortam bayağı kötü ya. Kırmızı kırmızı. Ne oldu? TV Man mi geldi? Aa, Titan TV Man gelmiş. Ne oldu? Lan TV Man. Biz başka bir yere mi ışınlandık? Başka bir yere ışınlandık galiba. Hadi TV Man. Hadi oğlum, yaparsın. <gasps> Bu nasıl bir boss gibi tuvalet oğlum? Man. Dostum bayağı iyi. Uf, kafasına tokmağı bir çoktu. Yerden kalkamaz artık o. Bay bölüm bitti galiba. Teşekkür diyor. Bu da bayağı küçükmüş ya. <gasps> Hayır, arkana bak. Arkana bak. Arkanda. Hayır. Aga be. Bu tuvalet ne yaptın? Neyse, bir sonraki bölüme geçiyoruz. 54. bölümdeyiz. Daha çok bölümüm var. Son Titan kameraman geliştiriyor galiba. Bayağı bir hasar yedi çünkü. Evet. Titan TV Man var. Titan TV Man neden bu kadar küçük anlamadım ki ya. Allah Allah. Ne? İki tane Titan TV Man var. Neyse. Uf. Bu arada okuldan geldim arkadaşlar. Tamam. Bunu mu geliştireceğiz? İkisini de geliştireceğiz bence. Geç bakayım diyorlar. İki tane muhafız var.
Oo, bu ne? Hı? Onun adı Tree Titan'mış. Bak, fotoğrafları var. Ortasındaki ne? TV'nin ışığı. Sonraki bölüme geçiyoruz. Tamam. 55. bölümdeyiz şu an. Onu. Oo. Onu düzelttik. Parazitini attık onun. TV Woman'da ışık attı ona galiba. TV Woman. TV Man bu abi. Allah Allah. Tamam neyse. Boş verin. Boş verin. Aa, Titan Spiderman geldi. Uzun bölümdür onu görmüyorduk. Birkaç bölümdür yani. O kadar da uzun bir süre değil ya. Birkaç bölüm alt tarafı. Oy, ne oldu? Ne oluyor? O nereye? TV Man bize ışınladı galiba. Allah. Yeni tuvalet geldi. O. TV Man geldi. Titan TV Man geldi valla. Oo, oo, hadi ışık at. Hadi gebert onu. Hadi bitir onu işte. <gasps> Oh, ah, ah, seni uysuz tuvalet. Ah, ah, ah. O Tree Titan geldi. Tree Titan geldi vallahi ama. Gece karanlığından göremiyoruz pek. Titan kameramında olmuş. Onu daha geliştiriyor. Tree Titan'mış zaten. Tamam, onu da iş. Tamamdır. Gel lan buraya pis tuvalet. Abi, sifonu çeksenize. Ama ışığı böyle öldürmeye tercih etti Tree Titan. Sonda bir bağırsana ya. Bağırman çok güzel. Sonda bir bağırma yap. He, oradan da lazer atıyormuş lan. Vay be. Tamam, gözlük mözlük yani kuru kafası kaldı ya. Kuru kafa kaldı. Kuru kafa tuvalet oldu adam. Neyse. Sonraki bölüme geçmeden önce hadi bağır. Ha, bağırma. Neyse, bir sonraki bölüme geçiyoruz. Bu ne? Profesör Skibidi tuvalet galiba. Abi bu adam olabilir. Ne yapıyor? Daha mı gelişiyor? Daha zaten geliştirdi adam. Daha neyini geliştiriyorsunuz şey ya? Bu ne? <gasps> TV Man çalmışlar. Hayır. Hayır. TV Man. Profesör tuvalet, ona bir şey yapamazsın. Hayır. Acaba bu da bu Steve tuvalet gibi ışınlandı.
Ne? Aa, <gasps> içine girdi. O ne? <gasps> Film. Abi reklam verme lütfen ya. Altında reklam şey yazıyor lütfen. O film. Neyse okuyamadım yani. Neyse okuyamadım zaten. Adam daha neyini geliştirdi anlamadım ki. O ne? Normal bir tuvalet. Ne oluyor oğlum? Göremiyorum. Her neyse bir sonraki bölüme geçiyoruz. Arkadaşlar 57. bölümdeyiz. Daha çok bölümümüz var. Bir sürü bölümümüz var. Elimde boss. Ay boss diyorum. Normal bir tuvaletimiz var. Biraz değişik. Oo, Trititan geldi. Önünden şey çıkardı. Aynen kanka, öyle kurtulabileceğimi sandın. O şey Trititan buna kanmaz karşım dedi ve Trititan onun işini bitirdi. <gasps> Ona bir şey sıkamazsınız. Ona bir şey sıkamazsınız. O ne? O ne? Neyse göremedik. Neyse boş verin. Trititan onun işini bitirdi galiba. Kim? Neyse bir sonraki bölüme geçiyoruz. Arkadaşlar başka bölüm izleyemeyeceğim. Ya son bölüm olsun. Bütün tuvaletleri izliyorsun. <gasps> Hayır bu tuvalet peşimizde. Uçup uçup buraya mı geldin? Bizi bulmaya mı geldin gerçekten? Arabanın içi dışı <laughs> olmuş bu arada. İçini görebiliyoruz. Allah. Hayır bu gibi tuvalet kıy bize ne olur kıy. Ay kıyma. Kıyma lütfen bize kıyma. Oh. Trititon'un işini bitirdi dostum. Başka bir bölüm izleyemeyeceğim. Ve bu videolukta son olsun. 11 dakika oldu zaten video. Hadi onun işini bitir. <gasps> Neyse, yarın yeni bir şey gelecek, video gelecek. 59 ve 60. bölümleri çekeceğiz. Neyse bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir de abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.